İndir beni şurada.
Daha yolumuz var.
Yok, yürüyeceğim ben.
Otele gelince inersin Alize.
Durdurmayacak mısın sen arabayı şimdi?
Dur kalk çok benzin yakıyor. Ev ekonomisi. Öğren artık bunları Alize.
İyi o zaman. Sana iyi günler.
Ne yapıyorsun? Dur, kapat şu kapıyı.
Dur kalk çok benzin yakıyor canım.
Tamam dur, bekle dur.
İneceğim diyorum.
Tamam yolun ortasında mı durayım? Sok şu ayağını içeri.
Ya ayakkabım.
Ne oldu?
Durdur arabayı, ne olacak? Senin yüzünden ayakkabım çıktı.
Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden.
Ayağını niye çıkartıyorsun?
Ayakkabım yok ya.
Bir şey oldu mu? İyi misin?
Ayakkabım, ayakkabım yok.
Hayda.
Ne hayda. Bul işte.
Oho.
Ee, evin kül kedisi olmamın sesin çıkmıyorsa prenses olmam için de ayakkabımı getireceksin.
Prens de ben mi oluyorum?
Yok canım, anca yaveri.
Ha öyle mi? O zaman prensin gelsin bulsun ayakkabını küçük hanım.
Ya saçmalama, git bul.
Beni hiç ilgilendirmiyor senin ayakkabın.
Ha, al işte. Zaten prens dediğin centilmen olur. Sen de centilmenlik ne arar? Sen kim, centilmenlik kim? Ah!
İyi misin?
Çok mu umurunda?
Al. Oldu mu?
Sağ ol.
Ee, otele yürüyebilecek misin böyle?
<laughs> Yürürüm tabii. Benim adım Alize Soner.
Darıca.
Kanun değişti canım. Anladın?
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
<laughs>
Alize, Sen iyi misin?
İyiyim ya. Ee, gelirken bir ayakkabı problemi yaşadım.